Arkadaşlar eşyaları koyduk valize. Şimdi havaalanına geçiyoruz. Hadi Joki gel. Gel. Araba geldi. Bildiğin 10 tane valiz var galiba.
Are you going to sit in the middle?
Yes.
Or? Oh, okay.
Yes, I'm gonna sit here with Joki. And then I'm gonna put this in the middle.
Oh, okay.
These are the luggages and everything. Baby, my journal, my son. Look at this. Whew. Okay, thank you so much.
Oh, but you dropped it, sweetheart. You're welcome.
Joki hadi. Joki. Hadi.
Get in, get in.
<laughs> Joki, Joki. Are you ready? Where are we going? Portugal. Tamam kapattım. Resim çekelim mi? Gel. Tam resim çekelim. Peynir. Cheese. Well, I guess it's gonna be a great night. Arkadaşlar geldik, havaalanındayız. Tamı tamına 12 tane valiz verdik. 12. How many? How many luggage did we give them?
12.
12. 12 tane valiz verdik dostlar, sağ olsunlar, yardımcı da oldular. Birkaç tane valizimiz kaldı şöyle. Bunlar yanımıza alacağız zaten. Bizim oğlan zaten ufaklık. Maşallah yerinde durmuyor. Şimdi öyle kapıya gideceğiz. İnanılmaz terledim var ya. Ama çok mutluyuz. Portekiz'e gidiyoruz dostlar valla. En zor aşama bitti. Çantaları verdik ya. Şimdi rahatım. Artık rahatım. Şimdi kapıya doğru gidebiliriz. We got on a train. Joki, are you excited?
Where are you going?
Portugal. Where are we going? Portugal. Look at this. Whew. How are you feeling, babe?
Defeated. Defeated.
Well, at least we don't have luggages, so that's good. We pass. We are going to the gate. We made it almost. All right, we will be boarding in 3 minutes. Hopefully. We are ready. He has his PJs. Değil mi Joki? Are you ready? Yes. And my wife and my baby. We are ready. Let's go to Portugal. Where are we going?
The
Evet. All right, let's go, guys. We are tired. It's like what? 10, almost 10 o'clock. So we will be there 8 in the morning, I think. What time we will be there? Huh? 10:30. Okay, 10:30. So, arkadaşlar uçağa bindik. Uçaktayız. Portekiz'e gidiyoruz Joki. Hazır mısın?
Evet.
Portekiz'e gidiyoruz. Peki Portekiz. Uh-oh. Portekiz. We are going to Portekiz, Portugal. Woohoo. Portekiz.
Portekiz'e geldik. <laughs> Jockey.
You.
Are you guys excited?
So excited.
We made it almost.
Cute. Sporting. Sporting.
Sporty.
See?
My horse sporty.
The winners.
Jockey iniyoruz Jockey. We are landing, we are landing Jockey. Hazır mısın? Are you ready? Let's go. Let's go. Whoa, whoa, whoa.
Whoa, whoa, whoa.
Ooh.
This is so bad, Mommy.
It's so fast. Jockey, we are in Portugal. We love Portugal. Look, as soon as we landed, we heard the baby and we are priority. We don't have to wait in the line. This is incredible. We don't have to wait in the line. Dostlar, pasaport kontrolünden geçtik. Tamı tamına abartmıyorum. Bir 5 dakika falan sürdü. 4 dakika. İnanılmaz yoğun. Görüyorsunuzdur belki tıkış tıkış. Ama burada çocuk varsa böyle hakikaten Amerika'da bak bu olay yok ama Portekiz'de, Avrupa'nın geleni bilmiyorum ama Portekiz'de çocuk çoluk varsa anında direktmen şey geçiyorlar. Priority ne oluyor Türkçesi bilmiyorum işte. Hemen önden aldılar bizi. Geçtik. Şimdi gidiyoruz bakalım, bak dolu. Ya havaalanı bildiğin dolu. Tak diye geçtik, millet bize bakıyor. İki çocuk olunca bir de tabii ki yani sonuçta Amerika'dan geldik, hemen geçtik yani. <laughs> Alright, neyse şimdi gidelim. 12 çantalı valizimizi alacağız. 12 tane valiz nasıl taşıyacağız bilmiyoruz ama bizim kaynanayla kayınbaba burada sağ olsunlar. Bizleri alacaklar. İki araba. Çünkü o kadar valizi zaten iki araba anca sığar. Sığarsa bile iyi yani. Bakalım. Alright, family is here. They both come. Woohoo! And these are the luggages. Look at this. Babe, we made it. Come. We made it, baby. You make this. Luggages. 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 Woo! We made it to Portugal, guys. Evet dostlar, Portekiz'e gelmiş bulunmaktayız. Sağ olsun bizim kaynana kayınbaba bıraktı. Eşyalar şeye koyduk. Bak şunlar. Kaç tane valiz. Anamız ağladı yemin ederim ya. Hepsi bizim. Şimdi bunları tek tek yukarı çıkartmak var bir de. Gerçi tek tek çıkartacağız. İşimiz olanı, hangisine ihtiyacımız varsa öyle. Geldik, Portekiz'deyiz, evimize yerleşeceğiz. Ondan sonra sizlere detayları anlatacağım. Neden Portekiz?